Herkese yeni günden merhabalar. Bugün 14 Mayıs Salı. Şu an saat 9.30 sabah. Bugün sizlerle beraber DoorDash yapacağız, paket atacağız. Salı olduğu için bugün işler biraz kırık ama bakalım günün sonunda ne kadar ciro yapabileceğiz. Bunun ne kadar da masraf koyduk ve bize kalan para nedir diye beraber bir gün geçireceğiz. Ben sabah klasiğim olan ya kahve ya Red Bull ile başlama faslını bugün Red Bull'u tercih ettim. Red Bull'larımı aldım. Birazdan da sistemimi açacağım ve güne başlayacağız. Kanalım yeni olduğu için lütfen etkileşim açısından kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Evet, şu an saatlerimiz 9.52'yi gösteriyor ve sistemimizi açıyoruz. Dediğim gibi bugün salı günü, pek fazla bir beklentim yok ama hep beraber günün sonunda ne kadar ciro yapacağımızı göreceğiz. Şimdi bölgede hafif hafif tur atıp paket kovalayacağız. İlk paket düştüğünde. Evet, şu anda günün ilk paketi düştü. 1,5 mile 5,5 dolar. Tabii ki biz böyle kalitesiz paketlere giderek zaman harcayamayız. Paketi almayız. İlk paketi bırakmamıza yaklaşık bir dakikalık bir mesafe kaldı. Hemen paketimizi bırakıp tekrar şehir merkezine dönüp yeni paketleri bekleyeceğiz. Bugün salı. Bu üçüncü söyleyişim. İşler bir kırık. Yani salı günü ne yapıyorlar? Toplu anlaşıp kendi aralarında evet bugün yemek yemeyeceğiz, sipariş vermeyeceğiz mi diyorlar bilmiyorum ama normal günlere göre salı günleri böyle bir %30, %40 işler daha bir düşük oluyor. Ama bizim için fark etmez. Biz gene yapmamız gereken rakamları her türlü günün sonunda inşallah. Şu an 11 dolara ikinci paketimizi alıyoruz. Şimdi ikinci paketi bırakmaya geldik. Ablamız American Riviera Bank diye bir yerde çalışıyor. Paketi bırakıp tekrar şehir merkezine
Evet, şu an 15 dolara bir paket aldım. 5 mile. Hızlıca onu bırakıp öğlen servisine şehre geri dönmem gerekiyor. Birazdan tekrar görüşürüz. Ablamız acemi herhalde.
Şu an 2:30 öğlen vakti. Saat 2'yi 10 geçe öğlen arası gibi bir şey oluyor burada. Saat öğlen 2 ile 4 arası 5'e kadar işler bayağı bir düşüyor. Ben de 2'yi 10 geçe paket yok diye yemek yemeye geldim ve yemek yediğim yerden şu an bana 8 dolarlık bir paket attı. Şu an bırakacağım paketle beraber ciromuz şimdilik 90 dolar civarında. Bakalım akşama kadar. Şu an 8 dolara bir paket daha aldım. Hızlı bir şekilde iş yerine gidip paketimizi teslim alacağız.
Deniz manzarası. Buradaki bütün evler böyle.
Videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun lütfen. Yeni içeriklerle tekrar karşınızda olacağım. Merak ettiğiniz, aklınıza kalan, sormak istediğiniz Meksika ile ilgili, Amerika ile ilgili herhangi bir soru varsa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.